Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anne keki tarifim var. Pofur pofur kabarmalara doyamayan bir kek oldu. Verdiğim püf noktalarına uymanızı tavsiye ediyorum. Bakın ve hemen kekimin yapılışına geçiyorum. Kekimiz için karıştırma kabıma 2 tane yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Ve güzelce dilerseniz mikser kullanabilirsiniz ama ben elimle, el çırpıcımla çırpacağım. Hiç fark olmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel pofur pofur kekimiz kabaracak. Şimdi bu ikiliyi güzelce çırpıyorum. Yumurta ve şekerimi güzelce çırptıktan sonra 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ilave ediyorum. Ardından 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi çok karıştırmıyorum ve şöyle yarım su bardağı su ilave ediyorum. Nefis bir anne keki yapacağız bugün sizlerle arkadaşlar. Şöyle 1 su bardağı unumu ilave ediyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve şöyle dolu dolu bir çay kaşığı karbonat ilave ediyorum. Kekimizin sırrı burada arkadaşlar. Mutlaka karbonatı ilave edin. Pofur pofur sünger gibi bir kekiniz olacak. Güvenin bana. İkinci su bardağı unumu ilave ediyorum. Hep aynı yöre karıştırmaya dikkat edin arkadaşlar. Önemli. Üçüncü su bardağı unumu ilave ettikten sonra kakaomu ilave ediyorum. Şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı kakaomu da ilave ettikten sonra yine aynı yöre karıştırıyorum. Akıcı bir kıvam.
Fırınımı açtım. 180 derecede ısıtıyorum. Bakın şöyle kek kalıbımı sıvı yağ ile yağladım. İçerisine çok azıcık un serpiştiriyorum. Bunu neden yapıyorum arkadaşlar? Kekimiz daha çok güzel kabaracaktır. Çünkü una tutunarak kabarmaya devam edecek ve bu şekilde kekimiz çok daha güzel kabaracak. Harcımı şöyle kek kalıbımın içerisine boşaltıyorum. Şöyle bir de her tarafına aynı olacak şekilde düzleyelim. Sıcak fırına kekimi gönderiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mikser kullanmadan yapmış olduğum kek şu anda çok da güzel kabardı. Pişmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi kekim fırından çıktı. Mis gibi de oldu arkadaşlar. Gerçekten harika görünüyor. Biraz dinlendikten sonra servis tabağıma alacağım. Servis tabağımı şöyle üzerine kapatıyorum. Çeviriyorum. Ve yavaşça kaldırıyorum. Bakın mis gibi kekimiz servise hazır arkadaşlar. Kekimi dilimlere ayıracağım ve sizlere de dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle de bir pamuk gibi oluşunu göstereyim arkadaşlar. Daha sıcak. Sizlere tavsiyem kekinizi soğuduktan sonra dilimlere ayırın. Ben çekimi bitirmek için kestim. Bakın yumuşacık, gerçekten ıslak kek havası var. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, takipte kalın.